Bir tane gaz altı aldık. üç yüz seksen ve iki yüz yirmi diye. Evet, markası ya üretim yeri şey yazıyor. Almanya yüz altmış amper altıya kadar kademeli. Burası tel hızıymış. Torç beş metre. Şase kablosu. Yeni saat aldık. Eski saati kaçırıyormuş. Kaçırdı. <laughs> Yenisini aldık. Bir de ısıtıcı. Ondan sonra fişi eskiydi. E, <laughs> kablosunun fişi. Fişinin dışındaki şey kablo, boru, kablosu. Yeni boru taktım. Kablo içinde. Şuraya ısıtıcının bir tane fiş çıkardım. İçer, içinden. Efendim yazayım. Tüp şuradan belli. kırk litrelik. Ha, yirmi beş kırk litre mi yazıyor? yirmi beş kiloluk kırk litre ısıtıcı, gaz ısıtıcısı. Şu tüpün e, şeysini gösteriyor, söyleyiver. İçinin basıncını, gazını. Bu da kullanacak olduğun şey, gazı ayarlıyorsun. Kaç barda kullanacaksa. Bu şekilde torç. Aşağı yukarı bize <laughs> maliyeti ikinci el aldım. yirmi liraya mal oldu. Böyle arkadaşlar. Bobin sargılı zaten bu. Sadece bir şurada düğmelerin olduğu yerde kart var. Başka bir şey yok. Bir de şurada şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar burası böyle. Şurada iki düğme daha var ama ne olduğunu <laughs> ben çözemedim. Şurası biliyorsunuz tel, tel yeri. Ee, <coughs> tel besme motoru. Torca göre ayarlıyorsun. Bu şekilde arkadaşlar. Yeni, yeni <laughs> almış olduğunuz gazaltı.